Selamlar. Bir hafta içi yayınında daha sizlerle beraberiz. Ve bugün sizlere bazen piyasalarda liderlik yapan hisselerin nasıl ortaya çıktığıyla ilgili bir tespitimle Ereğli Demir Çelik Fabrikaları hissesinin analizini yapmak istiyorum. Önümüzdeki dönem tahminime göre piyasanın lider kağıtlarından bir tanesi, hatta belki de lider kağıdı Ereğli Demir Çelik hissesi olacak. O yüzden bununla ilgili neden olabilir, bunun altındaki sebepler ne olabilir, temel sebepler ne olabilir? Bunlarla ilgili bir video çekmek istedim. Geçmişte hatırlarsınız borsa yükselişlerinde zaman zaman Türk Hava Yolları bir dönem, bir dönem Aselsan, bir dönem bankacılık sektörü, bir dönem Koç Holding, bir dönem Sasa ve Hektaş. Zaman zaman piyasada lokomotif hisseler olur. Özellikle blue chip dediğimiz büyük hisseler içinde, İMKB 30 içindeki hisselerde. Bu seferki hissenin de ben Ereğli Demir Çelik olacağını düşünüyorum. Bundan ilgili sebeplerim var. Neden Ereğli Demir Çelik önümüzdeki dönemin başlayacak, eğer 2-3 ay sonra piyasa dip yapar ve dönüş başlarsa başlayacak yükselişin Ereğli Demir Çelik neden lider kağıdı olabilir? Erdemir Türkiye'nin en büyük entegre yassı çelik üreticisidir. Oyak grubu iştiraki olan bir şirket. Herkesin de bildiği, tanıdığı piyasamızın en büyük şirketlerinden bir tanesidir. 2024 yılında 8.2 milyon ton ham çelik üretimi gerçekleştirmiştir ki bu çok ciddi bir rakam. Bir önceki yılları da size göstereceğim. Demir cevheri Erdemir için önemli. 1 ton içindeki yaklaşık 1.6 ton demir cevheri gerektirir ve demir cevherine bağımlı bir sektör. Maliyetlerinin %30'unu 40'ını demir cevheri kaynaklıdır ve dolayısıyla demir cevheri fiyatları hissenin, yani şirketin karlılığında doğrudan etkilidir ve önemli bir yer kaplar. İthalat bağımlılığı vardır. Brezilya, Rusya, Avustralya gibi ülkelerden demir cevheri ya da hurda ithal ederek üretimini sürdüren bir şirkettir. Ereğli Demir Çelik son 5 yıllık üretimine ve demir cevheri fiyatlarına baktığımız zaman son 5 yılda aşağı yukarı 8 milyon ile 7 milyon ton arasında istikrarlı bir şekilde üretim yapıp üretimini tamamlayan bir şirket. Demir cevheri fiyatlarının oynaklığı biraz sonra da bilançolarında size göstereceğim gibi karlılığında çok direkt etkili olur. Burada da gördüğünüz gibi 2020 yılında demir cevheri ortalama 95 dolarken 2021'de 160 dolar, 2022'de 120 dolar, 2023'te 115 dolar seviyelerine çıkmış ve geçen yılda 110 dolar seviyelerinde yılı tamamlamıştır. Ereğli çok stratejik bir yatırım hamlesi içerisinde. Bingöl'de demir cevheri sahası ve burada peletleme tesisi, yani toplamda neredeyse 1 milyar dolarlık bir yatırım içerisinde bulunuyor. Bu ithalata bağımlılığını azaltacak ve sıfır karbon hedefini pozitif etkileyecek bir yatırım. Her ne kadar içeride Türkiye'de rakibi Kardemir gibi gözükse de aynı sektörde fakat farklı ürünler üreten iki fabrikadır.
Erdemir daha çok yassı ürünü üretmektedir. Kardemir ise daha çok çubuk demir, yani inşaatlarda ve raylı sistemlerde kullanılan bir çelik üretmektedir. Ereğli Demir Çelik verimliliğini ve karlılığını artırmak için içeride yerli yatırımlara önem veren bir strateji içine girmiş bulunmakta. Bu da karlılığını önümüzdeki yıllarda artıracağı muhakkaktır. Bingöl'deki demir cevheri sahasında yaptığı yatırımın 2026 sonu 2027 başı içerisinde tamamlanmış olması beklenmektedir. Bu da ciddi anlamda entegre bir tesis olma yönünde Ereğli Demir Çelik'e katkı sağlayacak ve karlılığını çok pozitif etkileyecektir. Hisse performansı zaman zaman çok güçlüdür. Fakat döngüsel risklerden, yani dışarıdaki demir cevheri fiyatlarından direkt etkilendiği için bazen stok yönetimiyle ve fiyat rekabetiyle direkt etkilendiği için de zaman zaman yurt dışındaki rekabetten olumsuz, bazen de olumlu etkilenebilir. Ereğli Demir Çelik'in çok önemli iki tane iştiraki var. Bir tanesi Kümaş Manyezit, öteki ise İskenderun Demir Çelik Fabrikaları. İskenderun Demir Çelik Fabrikalarının %94.87'sine sahiptir. Yaklaşık şu anki borsada halka açık olan şirket olduğu için piyasa değeri 2,5 milyar dolarla 2,6 milyar dolar arasında değişmektedir. Kümaş Manyezit ise 2021 yılında şirket bünyesinde katılmıştır. Daha çok kendi fırınlarını desteklemek amaçlı aldığı şirket olmasına rağmen buradan dışarıya da çimento sektörüne, cam sektörüne ve kireç sektörüne hizmet vermektedir. Kümaş Manyezit'in de hesaplanan piyasa değeri yaklaşık 350 milyon dolar civarlarındadır. Yani iki büyük iştirakinin toplam değeri neredeyse 3 milyar dolar civarlarında olmasına rağmen aslında şu anda Ereğli piyasada 4,5 milyar dolar gibi, bu şirketlerin dışında sadece 1,5 milyar dolarlık bir şirket öz kaynağıyla işlem görmektedir. Bu açıdan baktığımızda da çok ciddi iskontolu olduğunu görebilirsiniz. İki iştirakinin değeri sadece 3 milyar dolar civarlarında ki bunun yanında irili ufaklı madenlerle ilgili ve vesaire başka şirketlerle de ilgili iştirakleri bulunmaktadır. Borsacılar için heyecanlandıran bir hikaye ortaya çıktı Ereğli Demir Çelik'ten ilgili. Şirket 19.07.2024 tarihinde özel durum açıklaması yapmıştı. Burada Ermaden, yani iştiraki olan şirketin Sivas ili sınırlarında yer alan maden sahasında altın madenine rastladığını açıklamıştı. Bu kapsamda rezerv miktarının belirlenmesi için bir çalışma içine girmişlerdi. Bir hafta 10 gün önce bu açıklamanın üzerine, yani o tarihte yaptığı açıklamanın üzerine yeni bir açıklama daha gönderdi. Bu doğrultuda Sivas ili Kangal ilçesi yakınlarında yer alan 5800 hektarı aşkın bir alan kapsayan ruhsat alanının 14 hektarlık bölümünde başlatılan yoğun sondaj çalışmaları aylık ortalama 7000 metre seviyesinde devam etmektedir. Yürütülen sondaj faaliyetleri neticesinde olumlu göstergeler elde edilmiş olup bu bulgular UMREK standartlarına uygun kaynak raporu ile tespit ve teyit edilmesine yönelik çalışmalar sürdürülmektedir demiştir.
Ciddi anlamda burayla ilgili piyasada beklentiler oluşmaktadır ve bununla ilgili çeşitli dedikodular da piyasada kulaktan kulağa dolaşmaktadır. Önümüzde bir gübre fabrikaları örneği var. Piyasada bunu hatırlarsınız. Çok ciddi primler yapmasına sebep olmuştu. Altın rezervleriyle ilgili beklentiler çıktığında da. Burada önümüzdeki dönemde Ereğli Demirçelik'i en çok etkileyecek katalizör haberinde bu maden, altın madeni olduğunu unutmamak lazım. Fiyatlamalar bazen bizde aşırıda yapılabildiği için daha altın çıkmadan rezervlerin bulunmasıyla bile fiyatlama başlayacaktır hisse üzerinde. Hissenin 12 aylık bilançoları üzerinden son 5 yıllık bilançolarını şöylece bir gözden geçirmek istedim. En parlak yılını 2021 yılında yaşadı. Bu 2021 yılının özelliği pandemi çıkışı. Pandemi çıkışıyla beraber ertelenen talep patlamasıyla beraber otomotivde olsun, beyaz eşyada olsun ve çeşitli bir sürü sanayi şirketinde bu talep patlamasıyla beraber Ereğli Demirçelik çok ciddi kar marjlarıyla, yüksek karlılıklarla çok ciddi üretimler yaparak karlılığında çok pozitif bir yıl geçirmiştir. Bunu da biraz sonra grafikten size göstereceğim. 2021 yılını 68 milyar, gördüğünüz gibi 68 milyar ciro ile kapatırken yaklaşık brüt karı 25 milyar civarlarında oluşmuştur ki bu da %40'a yakın brüt kar anlamına gelmektedir. Aynı şekilde esas faaliyet karı da 24 milyar civarlarında olmuş. Burada da çok çok ciddi bir kar marjıyla, yani yine %40'lara yakın bir kar marjıyla devam etmiştir. Ve yılı da 16 milyar net kar, yani cirosunun yaklaşık %25'i kadar karla kapatmıştır. Bundan sonra ivmesinde bir miktar düşüş başlamıştır. Buradan da görebileceğiniz gibi. Çünkü çok parlak bir yıl geçirmişti ve aynı şekilde devam etmesi pek beklenmiyordu. 2022 yılında karlılığı %35-40'lardan %20'lere, yani 127 milyar cirodan 25 milyara. Aynı şekilde bir sonraki yıl 147 milyar ciro %10 brüt karlılığa düşerek 14 milyara. Geçen yılda yine %10'larla devam ederek 200 milyardan 204 milyar cirodan 20 milyar brüt karla %10'larda devam etmiştir. Yani %30-35-40 arasındaki banttan şu an 2 yıldır %10 seviyelerinde brüt karla devam etmektedir şirket. Bu da fiyatını 2 yıldır olumsuz etkilemeye devam etmektedir. Ereğli Demirçelik zaman zaman geri alımların olduğu ve geri alım programının olduğu bir şirkettir. 17 Haziran günü geçen hafta 18 milyon not iştirak alışı Ataer Holding, yani büyük ortak tarafından borsada yapıldı. Dolar bazında grafiğine baktığımızda biraz önce 2021 yılında, yani şu bölgede, şu gördüğünüz bölgede 2022'nin başına denk geliyor ki 2021 12 aylıklarının geldiği dönem zirve fiyatı yaptığını görebilirsiniz. Yaklaşık dolar bazında 1.2 dolarlara denk geliyor buralar.
En parlak zamanını, en parlak zamanlarını ödüllendirdiği fiyat bu seviyelere denk gelmektedir. 2023 yılıyla beraber ki düzenli temettü veren bir şirket olan Ereğli Demirçelik 2023 yılında dediğim gibi fiyattaki, karlılıktaki performans düşüklüğünden dolayı 2023'te temettü dağıtmayarak büyük bir sürpriz yaptı ve bu da fiyatı çok sert bir şekilde aşağı gelmesine sebep oldu. Çünkü bu hissede çok ciddi bir şekilde temettü yatırımcısı bulunmaktaydı. 2023 yılının pas geçince bir güvensizlik oluştu ve 2023 başından itibaren ciddi bir şekilde hisseden çıkış gerçekleşti. Şu anda hisse fiyatı birçok olumsuzluğu satmış vaziyette. Dip dönüşü, yani en kötü noktaları görmüş olduğunu düşünüyorum ben 0.50-53 civarlarındaki dolar bazı seviyelerinde. Ortalamalarına baktığınız zaman ortalamalar yavaş yavaş sıralanmaya girdiğini görebilirsiniz. Maviyle gördüğünüz 50 günlük ortalama, beyaz 100 günlük, 21 günlük ortalamada yeşil ve yavaş yavaş sanki bu bir sıralamaya girmiş ve dipte de şu bölgede 2025'in başından beri ciddi bir dip çalışması yapıyor gibi. Hatta burada sanki ters omuz baş omuz da oluşuyor gibi gözükmekte. Ben 2026 yılıyla beraber 2025 sonu da dahil olabilir buna, Ereğli Demirçelik'in fiyat performansıyla piyasanın liderliği yapabileceğini düşünüyorum. Dolar olarak gördüğü zirveleri 1.2'ler yaklaşık bu seviyelerin 2,5 katı. Buraları da geçebileceğini, çünkü çok ciddi bir altın maden hikayesi mutlaka önemli bir katalizör olacaktır şirkete. Buraları da geçerek, ki daha önce de geçmişten de örnek verebilirim. Hep gelmiş düşüşlerden sonra zirvelerini geçip katlamalar yapmış. Yine aynı şekilde ben buralara kadar gelip 1.25'lerde zirve yaptıktan sonra o zirvelerde geçebileceğini düşünüyorum. Günlük grafiğine, TL grafiğine baktığımız zaman da gördüğünüz gibi ortalamalar biraz önce de bahsettiğim gibi dolarda 50 günlük 100 günlüğü kesmemişti henüz ama burada 50 günlüğünde 100 günlüğü kestiğini görebiliyoruz ve benzer ters omuz baş omuz benzeri, hani biraz o kadar çok net olmasa da bir dip dönüşü burada da görebiliyoruz. Şöyle bir trend kırılımı görüyorum ben. 2024 ortasındaki tepeden bir trend kırılımı olduğunu görüyorum ben hissede. 2023 başından itibaren çeşitli yerlerde 23 seviyesine değdiğini ve oralardan ya altta ya yukarıda hareketler yaptığını görebiliyoruz. 23 çok ciddi bir pivot ve destek noktası şu an için. Mavi trendin ise teyit noktası, kırdığı yerin teyit noktası da 24.50 civarlarında. Hisse bence 23'lere 24'lere doğru geri çekilmelerde ciddi bir şekilde alım fırsatı verecektir. Aylık RSI bazen size bahsediyorum orta uzun vadelilerde bakın diye. RSI'nin yaklaşık 6-7 aydır 8 aydır 60'ın altında olduğunu görebiliyorsunuz. Ve şimdi üstüne çıkmak için, yukarıya çıkmak için bir çaba içinde. Bakın görebilirsiniz üstüne çıktığı zamanlardaki trend hareketlerini.
Şuralardan görebilirsiniz ya da altına geldiği zamanki, ama dediğim gibi ben burayı bu sefer çıkıp liderlik yapabileceğini düşünüyorum piyasaya. O yüzden bunu da olumlu görüyorum. 7-8 aydır zaten aşağılardaydı. Şirketin piyasa defter değeri 0.71'lerde ve çok ciddi ucuz olduğunu düşünüyorum. Karlılığından dolayı FK'sı 21'lerde, fakat bunun da 2026'da aynı pandemi dönemi ertesi 2021 yılı gibi kötü giden bir 1,5-2 yıl ertesinde talep canlanmasıyla beraber ben burada da olumlu kar marjlarının gelip daha yüksek karlarla bu FK'sını da düşürebileceğini düşünüyorum. Ereğli Demirçelik önümüzdeki dönem piyasanın lokomotifi olma yönünde önemli şirketlerden bir tanesi olacaktır ki bence en önemli şirket olmaya adaydır. Hem Ereğli'de kendi tesislerindeki limanı, İskenderun Demirçelik'teki limanı, demiryolu ulaşımı ve içerideki yaptığı yatırımlarla daha entegre ve dışa bağımlılığı düşmüş bir şirket olarak kar marjındaki iyileşmeyle 2026 yılında ertelenen talebin artmasıyla büyümenin tekrar hem Avrupa'da hem dünyada tekrar Türkiye'de de yükselmeye başlamasıyla ve hepsinden önemlisi altın madeni hikayesiyle beraber piyasada lider olmaya aday bir şirket olduğunu düşünüyorum. Ereğli Demirçelik hissesi takibinizde bulunsun, izlemeye devam edin. Ereğli Demirçelik hissesinin önümüzdeki dönem 1.2 dolar zirvesini geçerek 2,5-3 dolarlara kadar gidebileceğini düşünüyorum. Yani doların bulunduğu seviye ile paralel olarak belki 130, 140, 150'li seviyelere kadar gitme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki yeni bir videoda buluşmak üzere.